Havana, Havana, ooh, na.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün yeni sezon öğretici AD Carry serisinin 3. bölümü olan Tristana oynuyoruz. Tristana'yı yanlış hatırlamıyorsam hiç çekmedim. Eski sezonda da hiç çekmedim. Yeni sezonda da çekmedim, evet. Tristana'nın skill'lerinden bahsedecek olursak, Q'su saldırı hızı veriyor. Evet. Dive girecekler mi ya? Dive diyorum. Roam'a gidecekler mi? Neyse. Skill'lerinden birazcık bahsedeyim. Q'su saldırı hızı veriyor arkadaşlar. Bedelsiz olarak veriyor. W'su adamın üstüne atlama. E'si de hedefin üstüne bomba koyma. E'nin pasifi olarak da öldürdüğünüz her hedef patlıyor ve çevresindeki hedeflere hasar veriyor. İlk olarak E açılıyor. E'yi hedefe koyduktan sonra o hedefe tutturduğunuz herhangi bir skill, yani E'yi adamın üstüne koyduktan sonra W ile üstüne atladığınızda bir yük veriyor. Toplam 6 yükte patlıyordu yanlış hatırlamıyorsam. 5 de olabilir. Aynı şekilde ulti ile vurduğunuzda da yükü artıyor. Şu şekilde pasifi de var. Tristana ile minyon almak kolay. Birazcık alıştığınız zaman cidden çok kolay minyon alabilirsiniz. Brand bayağı agresif oynuyor. Bu benim hoşuma gitti. Güzel darlıyor. Adamların flash'ının olmadığını da biliyor ikisinin. Evet, minyon almak kolay dedim ama tabii ki de Batuhan şu anlık minyon alamıyor. Çok uzun zamandan beri Tristana oynamıyorum. O yüzden oto atak hasarına hala alışkın değilim diyebilirim. Bir 5 dakika sonra falan alışmış olurum. Girdiğim ürünleri de şu anda ekranda görüyorsunuzdur arkadaşlar. Ondan sonra neyden bahsedebilirim?
Şu şekilde W'yi koyup kaçabiliriz arkadaşlar. Braum onu alır zaten. Aynen. Ondan sonra orada normalde ikinci skill olarak Q açılıyor. Q'yu açtıktan Q açılıyordu normalde ama ben Q açmadım. Braum agresif, Brand, Braum diyorum. Brand agresif oynadığını gördüm. Adamların bayağı dürtüp canını güzel azaltıp ondan sonra adamlar götürücüyle kaçarsa affedersiniz. Üzülürdüm. O yüzden direkt şeyi kapatmak için, mesafeyi kapatmak için W açtım. Orada direkt E'yi koyduktan sonra adamın üstüne W ile atladım. Onu da görmüşsünüzdür zaten. O kill bende kalsaydı çok daha iyi olurdu. Ölecek diye direkt şey atmaya çalıştım da. Brand çalmaya çalıştı. Neyse, canı sağ olsun. Hala Brand'e Braum diyorum. Olur öyle şeyler. Karışıyor arada. Onun dışında minyonum kötü. Ama bence toparlarım. Eşleşmeden bahsedeyim birazcık. Vayne Alistar ikisi çok güçlü oluyor. Yani bence. Vayne birazcık yeni itemlerle güçlendi. Yeni itemlerle bayağı güçlendi ama hala çok geç oyun hero'su bence. Yani erken aşamada çok çok kill alması lazım. İlk olarak E fullüyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şöyle minyonları alalım. Bakın gördüğünüz gibi bir yerden sonra hele özellikle uzun kılıçları ve şu minyon itemini aldıktan sonra şu şekilde bombayı patlattıktan sonra güzel bir hasar çıkartıp adamın killini garantiye alabiliriz. Ondan sonra Tristana güçlü şu anda. Ama çok daha güçlü karakterler var. Jhin, Lucian gibi. Onlar yani net olarak daha fazla güçlü. Ama hiç yoktan Tristana da oynanabilecek bir şampiyon.
Jhin banlı ise, Lucian kitli ise, Kai'Sa oynamayı bilmiyorsanız Tristana'yı çekebilirsiniz. Yani o söylediğim 3 karakter şu anlık bence metanın en güçlü karakterleri. Şuradan da birazcık mana alalım. Dediğim gibi minyonu da toparladık. Bir yerden sonra dediğim gibi Tristana'da minyon almak cidden çok kolay oluyor. Şu iki tane uzun kılıç çok işe yarıyor minyon almada. Artı şu Non-Quiver, Türkçesi neydi hatırlamıyorum. O item de minyon almayı her AD carry için kolaylaştırıyor ama Tristana'da bayağı kolaylaştırıyor. Orada Vayne'i itmeseydi büyük ihtimalle tam yükü patlatırdım direkt W ile kafasına atlayıp ondan sonra kill alıp tekrardan W ile atlayabilirdim. Bu arada her kill aldığınızda W sıfırlanıyor. Asist de sıfırlanıyor mu tam hatırlamıyorum. Büyük ihtimalle sıfırlanmıyor. Ultisinden bahsetmedim sanırım. Ultisi aynı Vayne'in E'si gibi. Adamı geri atmaya yönelik bir şey. Adamla 1 vs 1 girdiğinizde canınız da az bir şekilde ise son yükü ulaştırıp ondan sonra ultiyi koyup adamı uzaklaştırıp ardından da çok rahat bir şekilde kill'i alabilirsiniz. Şu şekilde geniş bir alana da hasar verelim. Tristana oynarken sakın unutmayın. Kuleye E'yi koyduktan sonra patlayacağını anladığınız anda geri çıkmanız lazım. Yoksa kuleden bir hit yersiniz. Orada MyBad'de de yapabileceği bence hiçbir şey yoktu. Yani yapabileceğinin elinden geleni yaptı da. Alistar gülüm. Kaşınma. Bence kaşınıyor. Dive girmeye çalışırlarsa net olarak bu arada 2 kill alır çıkarım.
İyi. Cana bak. O adam almak isterim ya. Brand 2 kill aldı. Keşke bende kalsa ama olsun, hiç sıkıntı değil. Şu anda üstümde çok çok para var. Bu para nasıl olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Cidden hiçbir fikrim yok. Yani nasıl kastım, nasıl, nereden geldi, ne ara geldi anlamadım cidden. Neyse, ilk item Kraken'i bitirdik. Bu çok çok iyi bir şey benim için. Ondan sonra neyse, koridora gidince görüşürüz arkadaşlar. Evet, koridora geldik. Şu anda direkt adamların üstüne atlayıp çok rahat bir şekilde kill alabilirim. Ama Alistar da birazcık korkutmuyor değil. Vayne zaten geri ittirecek, Alistar da ittirebilir. 4 kişiyiz, o yüzden Ejder'e E atmayacağım. Şu anda çok önde olduğum için direkt iki tane suikastçının arasına atlayabildim. Yani oradan çok rahat bir şekilde çıkacağımı biliyordum. Zaten 4 kişiydik orada. Bir nevi 4 kişi olduğumuza da güvendim.
Neyse, şöyle hızlıca minyonları ittirelim de Vayne birazcık daha minyonda kayıp yaşasın. Oy. Brand support bence çok güçlü oluyor. Hatta oyundaki en saçma support olabilir. Normalde direkt banlıyordum ama adamın alacağını gösterdiği için banlamadım. Artık Draven banlamayı bıraktım diyebilirim. Draven bence artık çünkü çok güçsüz. Jhin videosunu izlerseniz oradaki ikinci oyun kısmında Karma'ya birazcık tilt olduydum. Şu şekilde çok rahat bir şekilde adamı minyon itermiş gibi itirebilirsiniz. Aynı Vayne'deki gibi. Minyon itermiş gibi derken neden kastettiğimi ben de bilmiyorum ama. Şöyle bir tane daha kule. Tertemiz. Vayne şu anda buraya gelmek zorunda. Onu bildiği için adam büyük ihtimalle minyon da alamıyor bottan. Vadi 3. defa vurdu. Çok çok iyi bir şey bu. Şu anda 9 levelim. Öndeyim baya. Sadece Vayne'e vurduğu hasarı gördünüz. Bir de tam yük değildi. Yani o direkt Vayne'in kafasına koyup tam yük yaparsan direkt Vayne ölür yani, kaç canı olursa olsun, yani %100 canlı bile olsa 5 yük yapınca ölmüş olur. Ben şimdi ayakkabı alacağım. Ayakkabı aldıktan sonra büyük ihtimalle fırtına biçen gideceğim. Ya da direkt fırtına biçen de gidip alabilirim. Ayakkabıyı bir sonraki base'e bırakabilirim. Çünkü üstünde çok büyük bir miktarda para var. Evet, öyle yapacağım ya. Fırtına biçeni alacağım. Çünkü ayakkabıdan hareket hızı geliyor. Eyvallah. Ama fırtına biçen de bir o kadar adamı yavaşlatıyor. Neyse, birazcık Master'ın ormanına göz koyalım.
Şu anda bottaki farm çok fazla olduğu için bota gelme gereği duydum. Normalde mid'e giderdim. Buradan bir dalga daha geliyor. Onu da ittirip, evet geldi. Onu da ittirip ardından mid'e doğru bir yol almayı düşünüyorum. Da bizimkiler mid'i de toparlamışlar büyük ihtimalle. Gene gittiklerine göre karşı inhiye kadar. Ben buradan biraz daha farm alıp minyonları E atıp onu patlatıp daha hızlı bir şekilde ittirebilirsiniz arkadaşlar. Hop, şuradaki kontrol totemini de kıralım. Alev ejderi bu bayağı önemli. Şu şekilde W E yapıp ardından W E diyorum. W sıçra yapıp menzili çok güzel bir şekilde kapatabilirsiniz. Ben şimdi bir base atmam gerekiyor. Şimdi ayakkabıyı alacağım. Ayakkabıyı aldıktan sonra büyük ihtimalle aynen bombardıman çıkacağım. Bombardıman Tristana için çok iyi oluyor. Çünkü Tristan'ın menzili normalde zaten fazla. Bombardımanla birlikte şu kadar falan oluyor bayağı işte. Onun dışında takım da gayet iyi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Asist aldığımızda da W sıfırlanıyormuş. Vayne cidden çok güçsüz arkadaşlar ya. Yani erken oyunda. Geç oyunda önceki Vayne gibi yani kimseyi tanımıyor ama cidden 5 pire falan girdiğinizde Vayne almanız lazım bence.
Şu şekilde hemen bir tane daha kill alıp W'yu sıfırlayıp ardından tüyebiliriz. Kırmızım var. Canım birazdan çok rahat bir şekilde dolacak. Hatta dolmaya başladı. 29-29 geliyor. Yanımda birisi olduğu sürece ben çok rahat bir şekilde daha devam ederim. Şu anlık 12 levelim. Bizim mid 10 level. Karşı mid 11 level. Oyundaki neredeyse en yüksek levelim şeyden sonra. Şöyle bir tane daha kill alalım. Tristana hem öz olarak çok az, 450 öz olması lazım. Hem de oynanış açısından çok zevkli bir karakter, yani tavsiye ederim oynamanızı. Şu şekilde tertemiz bir şekilde hızlıca kill'i alabiliyoruz çok rahat. Yani ultisinin menzili de çok fazla olduğu için adama düz vuruş vuramıyorsunuz ama bir canlık şey varsa direkt ulti atabilirsiniz. Yani bu oyun da bayağı kısa oldu. Belki bunu da Jhin videosundaki gibi çift maç yapabilirim. Neyse bakalım. Neyse bir de oyun sonu ekranına bakıp videoyu sonlandıralım. Maç cidden çok kısa oldu. Adamlar 20. dakikayı bile bekleyemeden oyunu bitirdik. Şöyle takdirimizi de Brand'e verelim. Güzel oynadı. Bakalım. Büyük ihtimalle en fazla hasar bende olabilir. Sandık almışım. Dediğim gibi en fazla hasar bende, sonra Brand'de, sonra Zed'de. Neyse bu şekilde arkadaşlar. Fırtına biçenden sonra bombardıman, bombardımandan sonra ebedi gidebilirdim. O şekilde bir build yapabilirdim. Bu build'in tam kısmı öyledir. Öyle düşünüyordum büyük ihtimalle. Belki ikinci videoda tamamlamış olabilirim. Yani devam kısmında. Belki de hiç devam kısmını koymamış da olabilirim. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlarınızla paylaşırsanız videoları bu benim için çok güzel olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.